Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, tadı ise damağınızda kalacak nefis terbiyeli tavuk çorbası tarifini paylaşacağım. Tarifin püf noktalarını kaçırmamanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Kullanacağımız malzemeler: dört yüz gram tavuk, bir kase haşlanmış nohut, iki yüz miligramlık bardak ile yedi bardak su, iki yemek kaşığı tereyağı, üzeri için karabiber ve maydanoz. Terbiyesi için iki yemek kaşığı dolusu un, bir yumurta, çeyrek çay bardağı sıkılmış limon. Tavukları haşlamak için tencereye alıp üzerine altı bardak kaynamış su ilave edelim. Su tekrar kaynadığında köpürüp taşmaması için tencerenin kapağını biraz kıyık bırakalım. Kullanacağınız tavuk eğer but ise derisiyle beraber haşlarsanız daha lezzetli olur. Haşlama işlemi bitince de deriyi ayırmayı unutmayın. Çorbamızın terbiyesi için gerekli malzemeleri ekleyip bir bardak su ile pürüzsüz hale gelinceye kadar iyice çırpalım. Tavuğunuzun pişip pişmediğini ara ara kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Haşladığımız tavuğu didikleyelim.
Bir yemek kaşığı tereyağını tencerede erittikten sonra tavuğun suyunu, hazırladığımız terbiyeyi ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip kaynayıncaya kadar sürekli karıştıralım. Yoksa çorbamız topaklanır. Kaynadıktan sonra tavuğu ve nohutu da ekleyip beş dakika daha kaynatarak ocaktan alalım. Artık çorbamız servise hazır. Gördüğünüz gibi çorbamız gayet kıvamında, mis gibi oldu. Hem yapımı kolay hem de çok lezzetli bir çorba olduğu için mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu tariften yaklaşık yedi sekiz kase çorba çıktı. Eğer daha fazla yapacaksanız aynı ölçüleri ikiye katlamanızı, daha az yapacaksanız aynı ölçülerin yarısını almanızı öneririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.